Survivor'da haftanın ilk dokunulmazlık oyununun fragmanı yayınlandı. Dokunulmazlık oyun öncesi Senem ve Meryem düellosu izleyenleri bekliyor. Bu iki yarışmacının arasında yapılan düelloda bir isim yarışmaya veda edecek. Sonrasında kırmızı ve mavi takım dokunulmazlık oyunu için parkurda buluşacak. Yine Survivor'ın imza olan oyunlarından kaydırak, havuz ve bol engeli olan parkur sonrası atış yarışmacıları bekliyor. Oyun esnasında Poyraz ve İsmail yarışırken İsmail Balaban zamanında oyuna başlamayıp bir de itiraz ederek Poyraz'ı çileden çıkaracak. Kırmızı takımda da Hikmet'in antrenörlüğü yüzünden atış yapamadığını düşünen Sema, yeter artık bana karışma diyerek Hikmet'e sitemde bulunacak. Fragmanın en önemli anlarından olan Yusuf Yıldız ekibe küfür edecek ve buna dayanamayan Acun Ilıcalı yanına giderek sen ne istiyorsun, senin bu yaptığın çok ayıp diyerek Yusuf Yıldız'ı sert bir dille uyaracak. Sizce haftanın ilk dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır? Yarışmaya veda eden isim kim olur? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.